Konya'da kaçak kimyasal madde depolandığı iddia edilen evde patlama meydana geldi. Karatay ilçesi Tatlıcak mahallesinde Suriye uyrukluların kaldığı evden gelen ihbarla birlikte olay yerine polis, 112 acil servis ve AFAD ekipleri sevk edildi. Patlamadan etkilenen 6 kişi sağlık ekiplerince Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. AFAD Konya İl Müdürlüğü Kimyasal Biyolojik, Radyolojik, Nükleer ekipleri evde yaptıkları incelemede patlamaya neden olan kimyasal maddenin düşük derişimli peroksit olduğunu belirledi. Olayın ardından Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü yetkililerince çalışma başlatıldığı bildirildi.